Arkadaşlar merhaba. Karışımlar konusuyla devam ediyoruz. Karışımları üç bölümde inceleyeceğim. İlki çözünme olayı ve molar derişimle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi çözünme olayı nedir? Benzer benzer çözer ilkesi geçerli olduğunu unutmamamız gerekir. Günlük hayatımızda ne var? Çivi çivi söker ilkesi vardı. Burada da benzer benzer çözer. Yani polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünür. Maddelerin polarlıkları ve apolarlıklarını bizim dokuzuncu sınıf kimya kısmından bilmemiz gerekiyor. Burada da kısaca bahsedebiliriz. Vektörel bileşke kuvveti sıfırsa polardır, apolardır, değilse apolardır, polardır arkadaşlar. Mesela H iki O'ya baktığımız zaman vektörel bileşkesi sıfır mı değil. O yüzden nedir? Polardır. Ama C C L dörde baktığımız zaman C L, C L, C L, C L vektörel bileşke kuvveti yukarı aşağı sağa sola çeken tüm kuvvetler aynı olduğu için apolar molekül olur arkadaşlar. Ve tanecikler arası etkileşmeyi de hatırlayın. Polar moleküller dipoldür. Yani su, sudaki ve H C L'deki moleküller polar olduğu için dipol dipol etkileşimi vardır. Su polardır yani dipoldür. I iki apolardır yani indüklenmiş dipol vardır. C C L dört apolardır. I iki apolardır. Apolar olduğu için indüklenmiş dipoller vardır. Sodyum klorür iyonik bağlı bileşik olduğu için iyondur. Su dipol olduğu için iyon dipol etkileşimi vardır. N A C L iyondur. İyon ve I iki apolar olduğu için iyon indüklenmiş dipol etkileşimi vardır arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı bir tane örneğimiz var. Sınıf içerisinde yapılan bir etkinlikte tabloda kimyasal tür çiftlerinin birbiri içerisinde çözünüp çözünmediğini belirtmek istiyoruz diyor. Şimdi C H üç O H polar mıdır apolar mıdır? Önce ona bakmamız gerekiyor arkadaşlar. C H üç O H'ı yazdığımız zaman şu şekilde yazabiliriz. Karbona hidrojenler bağlı ve O H bağlı. Vektörel bileşke kuvveti sıfır olmadığı için polar bir moleküldür. Suyun polar olduğunu biz biliyoruz. Yani C H üç O H metil alkol polardır. Su polardır. Polar polar da iyi çözünür. Oksijen element molekülü olduğu için apolardır. Karbondioksit, hemen hatırlayın karbondioksit arkadaşlar. Oksijene karbon bağlı ve apolar bir yapı. Apolar apolar da iyi çözünür. C C L dört az önce bahsetmiştim. Apolardı. Su dipol yani polar bir moleküldü. Polar apolar da iyi çözünmez arkadaşlar. O halde cevabımız B seçeneği olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi çözünüp çözünmeme olayından sonra çözeltilerde derişim türlerimiz vardır. İlki molar derişim, molarite ile başlıyoruz. Molar derişim bir litre çözelti içerisinde çözülmüş maddenin mol sayısıdır. Yani litredeki mol sayısına biz molar derişim diyoruz. Bir tane de örneğimiz var. yirmi gram sodyum hidroksitten beş yüz mililitrelik bir çözelti hazırlanıyor. Bunun derişimi ne kadardır dersek önce molünü bulduk. sıfır virgül beş mol. Kabın hacmi olan beş yüz mililitrede litreye çevirerek sıfır virgül beş olduğunu bulduk ve bir molar oldu arkadaşlar. Peki bunlarla alakalı bir de iyon derişimi sorarlar. Herhangi bir iyonun derişimi iyonun mol sayısı çözelti hacmidir arkadaşlar. Gösterim olarak da köşeli parantez içerisinde iyon verirlerse bu iyonun mol sayısının çözelti hacmine bölünmüş halidir. Yani iyonun molar derişimi olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Alüminyum bromür A L B R üç.
Çözündüğü zaman alüminyum ve üç tane brom iyonu verir arkadaşlar. Peki sıfır virgül dört molarsa sıfır virgül dört molar. Peki mol gibi işlem yapabilir miyim? Hemen hatırlayın. Molarite eşittir N bölü V'ydi. Benim bu soruda çözelti hacmim değişiyor mu? Hayır. beş yüz mililitre sabit. Hacim sabitse molar derişimi aynı molmuş gibi işlemde kullanabilirim. Yani sıfır virgül dört molarsa sıfır virgül dört molardır. bir nokta iki molar olarak buluruz ve cevabımız da C olarak çıkar arkadaşlar. Ama ne zaman yaptık bunu? Hacim sabitse, hacim değişmiyorsa. Peki her zaman hacim sabit mi? Değil. İşte bakın bu sorumuzda hacimimiz değişiyor. O halde burada aynı işlemi yapamayız biz. Ne yapmamız gerekiyor? Burada molarite eşittir N bölü V'den molarite ile hacmi çarpacağız ve molü bulacağız. Yalnız hacmin litre olduğuna dikkat edin. sıfır virgül altı yani ve sıfır virgül dört olarak litre olduğunu unutmayın arkadaşlar. O halde teker teker işlem yapıyorum ben. Sodyum sülfat. Çözündüğü zaman iki tane sodyum ve bir tane S O dört verdi arkadaşlar. sıfır virgül dört ile sıfır virgül altıyı çarparsam sıfır virgül yirmi dört mol. O zaman sıfır virgül kırk sekiz mol sodyum ve sıfır virgül yirmi dört mol sülfat oldu. Alüminyum sülfata bakarsak da A L iki S O dört üç. iki tane alüminyum artı üç. üç tane S O dört eksi iki verdi. Peki kendisi ne kadardı? sıfır virgül altı ile sıfır virgül dördü çarparsam sıfır virgül yirmi dört mol, sıfır virgül kırk sekiz mol alüminyum yapar. üç katı olan sıfır virgül yetmiş iki mol de sülfat olur. Peki bana ne soruyordu? Sodyum iyonları derişimi. Herhangi bir iyonun derişimi neydi? İyonun mol sayısı bölü çözeltinin hacmiydi. Sodyum iyonlarının mol sayısı sıfır virgül kırk sekiz, çözeltimin hacmi altı yüz buradan geldi, dört yüz de buradan geldi, bin mililitre yani bir litre arkadaşlar. Oradan sıfır virgül kırk sekiz molar bulunur. Alüminyum iyonlarının mol sayısı zaten ne kadardı? sıfır virgül kırk sekiz moldu arkadaşlar. Bunları bulmuş olduk. Devam ediyorum. Sülfat iyonlarının derişimi. E, sülfat e, baktığımız zaman iki tane çözeltiden sülfat geliyor arkadaşlar. O halde köşeli parantezinde sülfat iyonları derişimi eşittir N sülfat bölü V çözelti. Sülfatların toplam mol sayısı kaç yaptı arkadaşlar? sıfır virgül doksan altı. Çözeltimin hacmi de bir litreydi. Demek ki sülfat iyonu derişimi sıfır virgül doksan altı molar olarak bulunur. Yani cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Başka bir örneğimiz. Yine iki tane çözelti var. Hacimler karıştırıldığı için biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Yine mole geçeceğiz. Yani kaç molmuş burası? sıfır virgül altı mol kalsiyum bromür, sıfır virgül iki x molde alüminyum bromür varmış. O zaman kalsiyum bromürü yazdım. Kalsiyum iyonları ve iki tane brom verdi. Kaç moldü? sıfır virgül altı moldü. sıfır virgül altı mol ve bir nokta iki mol brom geldi. Alüminyum bromüre bakarsam A L B R üç A L artı üç, üç tane B R eksi verdi. Kendisine kadardı? sıfır virgül iki x'ti, sıfır virgül iki x'ti ve sıfır virgül altı x geldi arkadaşlar. Peki bize ne diyor? Brom iyonları derişimi. O zaman brom iyonları derişimi eşittir bromların toplam mol sayısı, yani bir nokta iki artı sıfır virgül altı x bölü çözeltimin toplam hacmi ne kadar o da? sıfır virgül beş. Peki ne kadardı? üç nokta altı eşittir bir nokta iki artı sıfır virgül altı x bölü sıfır virgül beş. Buradan bir nokta sekiz eşittir bir nokta iki artı sıfır virgül altı x'ten x eşittir bir olarak bulunur arkadaşlar. Yani cevabımız B seçeneğidir. Devam ediyoruz. Belli bir sıcaklıkta bulunan sıfır virgül altı molar magnezyum nitrat, e, nitrat çözeltisi arkadaşlar. Yani bir kabımız var. Kabımızın içerisinde kim varmış? sıfır virgül altı molar magnezyum nitrat N O üç iki var. Peki bu çözeltiye ne yapıyormuşuz? Dışarıdan X molar alüminyum nitrat ilave ediyoruz. Peki hacimlerini biliyor muyum? Bunun hacmi V bir, bunun hacmi V iki olsun, bilmiyorum. Peki grafiğimizi yorumlayalım. Başlangıçta alüminyum yok. Başlangıçta nitrat var ve magnezyum var. Peki ekledikten sonra alüminyum artmışsa, peki ben bunu neye göre yapabilirim? Hemen bakalım. Var olan çözeltide sıfır, şu şekilde iyonlarını ayrıştırırsam eğer, magnezyum ve iki tane N O üç diye ayrıştırırsam sıfır virgül altı molar ve bir nokta iki molar geliyor arkadaşlar. Yani magnezyum iyonları derişimin başlangıçta sıfır virgül altı idi ama alüminyum ekledikten sonra kaça düşmüş? sıfır virgül üçe düşmüş arkadaşlar. Demek ki derişim yarıya düşmüş. Derişim yarıya düşüyorsa hacmi iki katına çıkmıştır. Yani başlangıçta bir litre ise eklediğimde bir litredir arkadaşlar. Bunu buldum. Yani eşit hacimde ekleniyor. Hemen notumu aldım. Eşit hacimde ekleniyor. Eşit hacim de eklendi. Peki alüminyum hiç yokken sıfır virgül iki olduğuna göre son durumda alüminyum iyonları derişimini ben bulursam o da şu arkadaşlar. N A L artı üç bölü V çözelti. Alüminyumun derişimi sıfır virgül iki olmuş. Çözeltimin toplam hacmi bir litre vardı. bir litre de geldi iki litre arkadaşlar. Peki alüminyumun mol sayısı bir litre çarpı x'ten x arkadaşlar. O zaman x kaç olur buradan? sıfır virgül dört bulunur. Yani demek ki x değerimizi sıfır virgül dört olarak bulduk ve cevap da B seçeneği oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Eşit derişimli ve eşit hacimli. Yani bir litre ve bir molar olsun. Yani bir molar bir litre. Yerlerin önemi yok arkadaşlar. Eşit hacim ve derişimliymiş. Peki bizim elimizde kalsiyum klorür çözündüğü zaman kalsiyum ve İki tane klor iyonu gelecek. Kalsiyum hidroksit çözününce kalsiyum bir tane daha geldi. iki kalsiyum oldu. iki tane O H geldi. Toplam olarak yazıyorum. Klor H ve C L olarak geldi. H geldi. Bir tane daha klor geldiği için klor toplamda üç oldu arkadaşlar. H iki S O dörtten iki hidrojen daha geldi. Zaten bir tane vardı. Hidrojenler üç oldu. Sülfatlar da bir tane arkadaşlar. Yani toplam iyon sayım bu. Peki şunu unutmamanız gerekiyor. Aynı çözelti içerisinde hidrojenle O H varsa her zaman suya dönüşür. O halde burada ne kaldı? Bitmeye yakın oldu. Burada da hidrojen iyonu kaldı. Şimdi inceleyelim. Hidrojenler klorlara eşit mi? Değil. Hidrojen bir tane kaldı. Klor hala üç tane. Yanlış. Kalsiyumlar hidrojenden büyük mü? Kalsiyum iki taneydi. Hidrojen üç taneydi ama hidrojen reaksiyona girdiği için azaldı. Yani kalsiyum hidrojenden büyük. Doğru. O H'lar S O dörtten büyük mü? S O dört bir tane var ama O H bitti. Yanlış. O halde bize yanlışları sorduğuna göre cevap bir ve üç olacak ve C şıkkı olacak arkadaşlar. Şimdi çözeltilerde bir kavramda yoğunluk kavramı var arkadaşlar. Yani size herhangi bir çözeltinin yüzde derişimini, yoğunluğunu ve mol, e, mol kütlesinden bahsediyorsa kullanacağımız formül bu. Molarite eşittir D çarpı yüzde çarpı on bölü M A. Denizde yüzen on manken diye de kısaltabiliyoruz ya da e, e, denklem halinde söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve bununla alakalı çıkmış bir sınav sorumuz iki bin on ikide. Bunun çok çok benzeri doksan yedide ve doksan sekiz sınavlarında da gelmiş arkadaşlar. O yüzden inceleyelim sorumuzu hemen. Ne vermiş gliserin için? Yüzdesini vermiş, yoğunluğunu vermiş, molaritesini soruyor. E zaten yüzde belli. Yoğunluk belli. E, M A'sını zaten vermiş. E zaten formülde koyduğumuz zaman molaritesini bulacağız. Basit bir soru. Kitaplarda da bolca olduğu için bir örnekte ben buraya koydum. Hemen bakalım arkadaşlar. Molarite eşittir yüzde D on bölü M A. Soruda ne vermiş? Yüzdesini vermiş arkadaşlar. Yüzde otuz altı buçuk. Yoğunluğunu vermiş bir nokta iki. on sayımız sabit bölü M A'sı. H C L'nin M A'sı otuz altı buçuk. Buradan işlemleri yaptığımız zaman kaç çıkar arkadaşlar? bir nokta iki olarak çıkar derişimimiz. Bununla alakalı başka bir örneğimiz ve son bir örneğimiz arkadaşlar bu. Şimdi çinko metalinden bahsediyor, tepkime veriyor. Bu tip sorularda önce mole geçip sonra mol olarak maddelerin ne kadar reaksiyona girdiğini bulup sonra soruya geçsek daha hızlı, daha pratik olabiliriz. O zaman mol sayısını bulursam N çinko için arkadaşlar M bölü M A. Kütlesi on dokuz buçuk, M A'sı altmış beş olduğuna göre sıfır virgül üç mol. Yani reaksiyona girmesi gereken çinko sıfır virgül üç molmuş. Peki sıfır virgül üç mol çinko ne kadar sodyum hidroksitle girer? sıfır virgül altı mol girer. Peki Ben buradan ne bulacağım? Soruyu okuduğumuz zaman yoğunluğunu vermiş, yüzdesini vermiş. Ne demiştik az önce? Yoğunluk ve yüzde kavram varsa molar derişimini önce bir bulun. O zaman molarite eşittir yüzde D on bölü M A arkadaşlar. Molar derişimi bilmiyorum. Yüzdesi kaçmıştı? yirmi. Yoğunluğu bir nokta iki çarpı on sabit sayı. Ee, sodyum hidroksit için bahsettiği için mol kütlesi zaten kırk. M A'sını bulduğumuz zaman buradan kaç kaldı? Şurada iki kaldı. on iki, iki, altı olarak çıktı. Demek ki altı molar olduğunu biliyorum. Peki bana hacmini sorduğuna göre molarite eşittir M bölü V değil miydi? Evet. Peki molariteyi buldum ben altı. Hacmi nereden bulacağım? Molü bilmem lazım. İşte bakın tepkimede zaten biz molünü bulmuştuk. Hemen yerine yazarsak sıfır virgül altı olduğunu, V'nin sıfır virgül bir litre yani yüz mililitre olduğunu buluruz arkadaşlar. Ve cevabımız da A seçeneğidir. Bu videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum sizlere.